Prezi'nin kendi içerisinden resim eklemeyi göreceğiz. Insert, Image, bu menüyü tek başına göreceğiz ama ben sadece şu anda buradan çalışmayı öğrenin diye. İçerisinden gelip Select Files'tan resmi indirdiğiniz klasörü seçebilirsiniz ve resim gelir. Ya da daha güzelini göstereyim size. Flickr ve Google'un desteği sayesinde gelip buradan arayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki kutuda aynı şekilde size bu aramaları sağlıyor ve buradan seçtiğiniz resmi getirip Prezi'nin içerisine bırakabilirsiniz. Burada Prezi aynı zamanda size resim bulmanızda ve telif hakkında da yardımcı olmuş oluyor. Bu resmi dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz bakın. Yine de yasal haklarını soruşturun tabii ki. Resim getirmenin iki yöntemi var. Benim tavsiye ettiğim bu. Çünkü daha hızlıdır, daha kolaydır. Bu resimlerin hepsi aynı zamanda kütüphanenize kaydolunur. Kütüphane kısmını daha sonra sizle birlikte Insert'te My Collection bölümünde göreceğiz.